Cennetin bedeli La ilahe illallah'tır. Cennetin bir bedeli var mı diye sorulduğunda, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hadisi şerifte zikredilen cevabı vermişlerdir. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur sözü kelime-i tevhiddir ve Müslümanlığın giriş kapısıdır. Bu sözle alemlerin mutlak hakiminin Allah olduğu, gerçek hükümranlığın sadece ona ait bulunduğu kabul edilmiş olur. Bu bakımdan kelime-i tevhid, Cenab-ı Hakk'a teslimiyet ve itaat sözüdür. Bu mübarek hadisi şerif, ebedi mutluluk yurdu olan cennetin bedelinin işte bu teslimiyet ve itaat olduğunu bize bildirmiş oluyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başka bir hadisi şeriflerinde kalbinde zerre kadar imanı olanın mutlaka cennete gireceğini haber vermiştir. Fakat bu çeşit müjdeli hadiseler ibadeti, tevbeyi terk veya tehir etmeyi gerektirmez. Çünkü önemli olan son nefesi imanla teslim etmektir ve bunun da salih amellerle bezenmiş bir ömür sürmekle mümkün olabildiği bildirilmiştir.